Hepinize selam arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar V I P gruplar gerçek mi, dolandırıcılar mı, ne bileyim ne, o tarz şeyler hakkında konuşacağız. Konuşacağız değil aslında, tecrübe edineceğiz. Neden? Ben bugün bir V I P gruba katılacağım ve bakalım kar edebilecek miyiz, kriptoda para kazanabilecek miyiz diyecek mi? İlk öncelikle yirmi dolara katılım var arkadaşlar. V I P gruba katılmak mümkün oluyor. Ee, bakın sizlere canlı canlı göstereceğim arkadaşlar. Ee, işlemlerim. Bu hepsi V I P grupla yaptığım. Bakın ayın on beşi zaten yeni hesap açtırdılar bana. Ayın on dördü gün, bugün on beşi. Ee, dün katıldım. Katılım katılmaz arkadaşlar. bir dolar, iki dolar, sonra yetmiş sent. Ya benim yatırdığım paralar da aslında azdı. Yani bu az olması e, gayet normal bir şey. Burada bir zarar ettik. Burada böyle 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 de iki dolar bize girmişti buralarda işte. Ee, böyle e, şeyler oluyor arkadaşlar işte. Lan kameranın ayarı gitti. Ve canlı olarak da arkadaşlar sinyaller bekleyeceğiz. Şimdi zaten sinyaller gelmeye başlıyor. Bir haber duyurusu falan Telegram'da yapıldı. Ve bakalım o sinyallerden yani e, paylaşımlardan kar elde, elde edebilecek miyiz? Canlı olarak trade yapacağız. Videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Arkadaşlar şimdi ekran böyle de açtım. Görebileceğiniz üzere. Burada bir tane işleme zaten girmiştim. Burada benim işlem geçmişim var. Buradan görebilirsiniz ne kadar kar ettiğimi. Bakın dün yaptığım bir işlem yok. Bugün. Bugün e, laf şeyden yaptığım işlem arkadaşlar bunlar. Yani burada görebilirsiniz bayağı bir eksiler olmadı aslında da eksiden çok kazandığımız oluyor. Yani bu böyle olan şey arkadaşlar. Sizin kazandığınız da olacak, kazanmadığınız da. Burada bir tane işleme girdik. Ee, burada yüzde yüz eminim arkadaşlar zaten kalkacağına. Sinyal veremedi, bu kendi işlemim. Ee, burada kalkacağı yüzde yüz emin olduğum için zaten girdim. Ee, yüzde yüz de bence kalkar arkadaşlar buradan. Yani dediğim gibi arkadaşlar bence V I P gruplar harbiden çok güzel işe yarıyor ama sizin e, böyle güvenilir insanların gruplarına katılmanızı daha çok öneririm. İşte böyle arkadaşlar, e, buradan kararı gördünüz. Zaten videoda karları göstermiştim arkadaşlar ama dediğim gibi zararlar da var ama çok değil işte zararlar. Stop loss koyuyoruz yüzde yüzde de zaten stop loss çalışıyor. Yani bir dolarlık sıfır nokta beş sent bir zarar falan oluyor en kötüsü. Sonra zaten onu kazançla kar ile kapatabiliyoruz. Şimdi zaten ekranda benim işlem geçmişlerimi de göreceksiniz. Bakın ben bu gruba üç gün bundan önce katıldım ve çok güzel grup. Ee, grubun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Kripto Levent abimizin. Ee, grup harbiden çok güzel işe yarıyor arkadaşlar. Benim adımı da verirseniz, katılırsanız mutlu olurum. yirmi dolara bakın, bu harbiden çok güzel fırsat bakın.
yirmi dolara bayağı kazandı-, kazanabileceksiniz arkadaşlar. Ben çok şey yapmadım, e, üstünde durmadım. Yani henüz öyle bir vaktim olmadığı için ama yakın zamanda ben de, e, daha çok buna önem vereceğim ve bence kazandıracak da. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.